Kancığına, odun kaçmış yancığına. Ya felek koydum elek, üstüme giydim gri yelek. Neden vurdu bana felek, yancığına yancığına, odun kaçmış ancığına. Bu büyüler bozula, ajdar paralara dolana. Bir o yana bir bu yana, gene sabun kaçmış ancığına. Kollarında lekeler geçe, saat 11'i 9 geçe. Gel bu gece, gel bu gece, büyülerin gitsin kenefe. Devam ediyorum arkadaşlar. Bozdum büyülerini ajdarın, kalksın artık patlıcanı. Bir sağa bir sola, çekme aleti ortala. Büyülerin bozula, seninki boynuna dolana. Çekme bir sağa bir sola, gel de boynuma dola. Büyüler bozula bozula, yapanın koynuna dolana. Dön sağa dön sola, bacağım girsin kafana. Bismillahirrahmanirrahim. Ajdar, bir rahatlama hissettin mi?
Sen kendin rahatlamışsındır. Tamam.
Ah, şu anda inan okuyunca kendimden geçtim ya.
Halil'e profesör alır mısın starım bir?
Bana bir şeyler oldu sanki ya.
He?
Süfyani şiir hazırladın
Bu eşi alır mısın?
Şimdi bu büyü bozuldu mu Burcu?
mı
Şu an benim büyü bozuldu.
Büyü bozuldu bozuldu.
Şimdi şu anda Ajdar'ınki bozuldu. Şimdi Süfyani şiiri okuyacak.